Selam herkese, ben Ade. Bugün sizlerle hangisini tercih edersin adlı testi çözeceğiz. Hemen testimize başlayalım. Bu ne lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Evet, birinci sorumuz hangisini tercih edersin? Birisinin kullanılmış kirli iç çamaşırı mı yoksa birinin kullanılmış diş fırçası mı? Galiba ben diş fırçasını seçerdim çünkü ben niye elimi kolumu çok oynatıyorum? Ben galiba birinin diş fırçasını seçerdim çünkü kirli bir iç çamaşırında ace olabilirsin bence. O yüzden diş fırçası derdim. Aa, %65'te diş fırçası demiş. Aynen, %35 iç çamaşırı, %65 diş fırçası. Bence de çok mantıklı bir şey. İkinci tercih olarak anne olarak Norapella mı? Norapella. Aa, Norapella'ya gitti aklım. Anne olarak Nurella mı? Nurella değil mi lan? Aynen, Nurella, Nutella gibi. Yoksa anne olarak Bülent Ersoy mu? Bülent Ersoy olsaydı anne olmazdı büyük ihtimal. O yüzden Nurella diyeceğim. Evet, çok yerinde ve çok güzel bir karar. Ömür boyunca sadece Facebook kullanmak mı? Ömür boyunca sadece Twitter kullanmak mı? Bence Twitter kullanmak daha mantıklı çünkü Facebook'ta amcalarla yazışmaktansa Twitter'da kızların tweetlerini RT'lerim. Bence de. Ne? Oha! %61 Facebook, %39 Twitter. Twitter şu an kullanmıyorum. Facebook'ta kullanmıyorum ama Twitter daha cazip geliyor Facebook'tansa. Hangisini tercih ederdin? %50 ne? 50 piranayla dolu bir havuz mu yoksa kocaman köpek balığı dolu bir deniz mi? Ben denizde köpek balığıyla kalmayı isterdim. Havuzda pirana var çünkü. Denizde de köpek balığı. <laughs> Bence köpek balığı olması lazım çünkü köpek balığını öldürebilirsiniz ama 50 tane piranayı. Hadi köpek balığını da öldüremedin, tamam mı? Köpek balığı direkt sana saldırmaz. Bir yerin kanayacak ki. Ses. Bir yerin kanayacak yani köpek balığı gelsin seni yesin. Ama pirana direkt atladığın anda direkt et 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 diye gelirler böyle. O yüzden köpek balığı ve %14 yok %12 pirana, %88 köpek balığını seçmişler. Beşinci sorumuz. Şöyle yapsam ha. Beşinci sorumuz sonsuza kadar kuru köpek maması yemek mi yoksa sonsuza kadar ıslak kedi maması yemek mi? Ben bir kere köpek maması yemiştim. Köpek maması cidden çok kötü. Kedininki de çok kötü de en azından kedi et yiyor. Köpek de kuru yiyor yani. O yüzden kediyi seçerdim.
%69 köpek maması demişler. %31 kedi maması demişler. Bence kedi maması daha mantıklı. 6. sorumuz. Dilin olarak parmaklarını kullanmak mı isterdin? Dilin olarak parmağını. Ha böyle işte parmağınla şey yapacaksın. Tad alacaksın. Yoksa parmak olarak dilini mi? Her şeyi böyle yaladığını düşünsene. Mesela şuradaki telefonu alacaksın. Böyle yerine böyle yapmak gibi bir şey. O yüzden ben dur çok karar yok. Aynen. %69 parmak, %31 dil. Abi dil olarak da düşünsene. Birini yalıyorsun böyle. Uy, iğrenç bir şey ya. Hangisini tercih ederdin? 7. soru. Sonsuza kadar doğru söylemek zorunda kalmak mı? Yoksa hep yalan söylemek mi? Yalan her kapıyı açar diyorum. Sonsuza kadar yalan. %81 doğru, %19 yalan. Demek ki ben yalancı biriyim. Hangisini tercih ederdin? 8. soru. Bir daha hiç internete girmemeyi mi tercih ederdin yoksa bir daha hiç yaşadığın şehrin dışında çıkmamayı mı? Oo, yalnız bu var ya çok inanılmaz bir soru bence. Ne diyorum lan ben? Var ya bak 5 dakikadır düşünüyorum neredeyse. Hiç internete girmemeyi. Çünkü ben gezmeyi seven biriyim. Sürekli gezmem lazım benim. Ve yaşadığım yer boktan bir yer, neyse. Hangisini tercih ederdin? 9. soru. Ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi isterdin? Bunun yerine 10 tane okkalı tokat mı? Tokat tabii ki de. İnternet geçmişim çok kötü. Gerçek aşkı bulmak mı isterdin yoksa piyangoyu kazanmak mı? Piyango. Para abi, para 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 para. Para para diye ölmüyorum ama gerçek aşkı bulup ne yapacağım? Çok mantıklı bir şey bence. Siz hangisini seçerdiniz mesela? Bence en mantıklısı piyango. Hani gerçek aşk ne bileyim abi sarmıyor ya. Siz yorumlarda belli edersiniz hangisini seçtiğinizi.
Hangisini tercih ederdin? 11. soru. Hayat boyu favori restoranında beleş yemek yemek mi yoksa hayat boyu beleş akaryakıt almak mı? Şimdi istediğim yemekleri yemek de güzel bir şey. Beleş akaryakıt almak da güzel bir şey. Şimdi aylık 600 lira benzine gittiğini düşün. Aylık 600 lira yemek. Hayır. Bence benzin daha pahalıya denk geliyor. O yüzden benzin derdim. Abi ben niye herkesten ayrıyım böyle? Yani yüzdenin altında %45, %31 hep bu yani düşük yüzdeleri tercih ediyorum. Ama bilerek yapmıyorum. 12. sorumuza geldik. Fotoğrafik hafızaya sahip olmak mı isterdin yoksa unutmak istediğim bir şeyi anında unutmak, unutmak istediğim anında unutmak. Bak gene %53 fotoğraf, %47 unutmak demiş. Gene yüzdenin altındayım ben. Şunu da çıkartayım, boynum ağrıdı. Uf. 13. soruya geldik. Sonsuza kadar kalıcı bir akşamdan kalma baş ağrısı mı yoksa sonsuza kadar kalıcı sivrisinek ısırıkları mı? Abi sivrisinek ısırıklarının ömür boyu kaşıdığını düşünsene. Bir hafta duruyor var ya, ben çıldırıyorum sadece. Benim baş ağrılarım da çok kötü oluyor ama sivrisinek ısırıkları da çok kötü oluyor. Bunu keşke cevap vermek zorunda kalmasak ya da böyle bir şey hiç olmamış gibi yapsak, burayı görmezden geçsek. Olmaz değil mi? Olmaz. Sivrisinek ısırığını seçerdim büyük ihtimal çünkü ilaç sürünce geçer. Aynen. Bak bu sefer yüzdenin üstünde kaldım. Çok güzel bir şey, gelişme var bende. Ah, hangisini tercih ederdin de 14. sorumuz ve evet son sorumuz. Şurada ne vardı? Kötü kötü şeyler varmış, bakmayın oralara. Ömür boyunca Emret Komutanım Şahmat izlemeyi mi tercih ederdin yoksa ömür boyunca Keloğlan Kara Prens'e karşı? İkisini de izlemedim ben. Bir dakika, Emret Komutanım. Daha güzel oyuncular varmış, o yüzden Emret Komutanım. Evet. Yüzdenin gene üstündeyim. Güzel. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Basit bir onedio testi çözdük. Sizin de fikirleriniz varsa aşağıda belirtmeyi ya da testin sonuçlarında siz hangisini seçerdiniz onları yazma. Burada ne var lan? Tozlanmış. Yazmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olup buradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.